Gençler merhabalar. Matematik pratiklerinde ve bir derece sorusunun çözümünde birlikteyiz arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi bilmeniz gereken bir video. AYT'nin kemik yerini anlatacağım sizlere. Hem de güzel pratikler vererek görmediğiniz birçok şeyi göreceksiniz. WhatsApp grubumuzda paylaştığımız bu derece sorusunu da birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi adım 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 takip edeceksiniz. 10 dakika dolu dolu çok verimli güzel bir ders yapacağız. Çok şeyi öğrendiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> öncelikle bir f fonksiyonunun kökü ne demektir? Arkadaşlar kök dediğimiz fonksiyonun x eksenini kestiği yerlerdir. Şimdi örnek veriyorum, bir fx şöyle buradaki 3 noktasından geçiyorsa x eşittir 3 f'in bir köküdür arkadaşlar. Fx'in bir kökü neymiş? 3. İyi bakın. Şimdi fx eksi 5'in kökünü bulmak istersek bu defa fx eksi 5 şu demektir arkadaşlar. X eksi a ifadesi fonksiyonun a birim sağa ötelendiğini gösterir arkadaşlar. Yani bu defa kökümüz şu 3 değil de fx arkadaşlar şöyle 8'den geçecektir. Fx değil de pardon <clears throat> fx eksi 5. Bu defa kökümüz 8 olacaktır. Aynı şekilde mesela bizden fx artı 3'ün kökünü isteseydi bu defa arkadaşlar fonksiyonu 3 birim sola götürecektik. Yani x eksi a kalıbında a birim sağa kaydır. X artı a kalıbında a birim fonksiyonu sola kaydır. Yani bu defa fonksiyon şu orijinden geçecekti. F x artı 3'ün kökü de bu 0 olacaktı arkadaşlar. Şimdi bu 1. Adım adım. Bunları tane tane yazmanız lazım arkadaşlar. İkinci yere geçiyorum. Bakın bu defa daha ters köşe bir yere geçeceğiz. Şimdi diyelim ki fx fonksiyonu arkadaşlar yine bir kökü 3 olsun. Bu f'in geçtiği bir nokta. Şimdi f2x derse f2x'in kökü ne olur? Arkadaşlar bakın x içeride 2 ile çarpılmış. Bu şunu gösterir. Bu defa arkadaşlar yani kök yarıya düşer. Kaçla çarpılmışsa o oranda değeri azalacaktır. Yani 3'ün yarısı olan 3 bölü 2 bizim yeni kökümüz olacaktır.
Mesela şöyle deseydi, yine fx'i şöyle 3'ten geçecek şekilde verdiğinde bir kökü, biz bu defa tersini yapalım. Fx bölü 3'ün kökünü bulmaya çalışalım. Bakın bu defa 3'e bölmüşüz. O zaman 3 ile çarpacağız. 3'ü 3 ile çarparsanız yeni kökünüz 9 olur arkadaşlar. Bu defa fx bölü 3'ün kökü de 9'dur deriz arkadaşlar. Bunu da böyle yazdık. Şimdi gelelim en zor yere. Adım adım gidiyorum. İyi bakın. Evet. Yine bir koordinat eksenimizi çizelim. Arkadaşlar bu ders 10 dakika, 1 saate, 2 saate bedel bilgiler var. Tane tane takip etmenizi istiyorum. AYT denemelerinde ne kadar kullandığımı göreceksiniz. Türevde, integrallerde, fonksiyon sorularında her yerde karşınıza çıkacak. Bu yüzden size en pratik şekilde bu bilgileri veriyorum. Şimdi gelelim diğer bir ince noktaya. Bakın bunu öyle çok kişi bilmez. Şimdi bu fx'in bir kökü a olsun arkadaşlar. Fx a'dan geçsin. Bir de b'den geçsin arkadaşlar. Şimdi doğrusal olabilir, eğrisel olabilir, hiç önemi yok. Biz şunu biliyoruz. X eksenini a'da, y eksenini b'de kesiyor. X eşittir a. Ne diyoruz? İyi bakın, fx'in neyidir? Bir köküdür. Eğer f üzeri eksi 1x'in kökünü istese, evet, tersinin kökü arkadaşlar y eksenindeki değerdir. Yani x eşittir b'dir. Şimdi adım adım gidiyorum. Mesela f 2x çarpı f'in tersinde x artı 2'nin köklerini adım adım bulalım. Şöyle bir eşitsizlik sorusu sorulduğunda bunu çözmeye çalışalım. Bakın f2x ne demiştik? X 2 ile çarpılmışsa çarpıldığı katsayı birden büyükse arkadaşlar o oranda azalacaktır. Fx'in kökü a'ydı. F2x'in kökü ise arkadaşlar a bölü 2 buradaki kök olacaktır. 2 ile çarpıldığı için yarısını aldım. Şimdi tersine geliyorum. Tersindeki kök y ekseni kestiği noktalara bakıyorduk. Bu defa kökümüz normalde b idi arkadaşlar. X artı a'da biz ne yapıyorduk fonksiyonu? A birim sola kaydırıyorduk, doğru mu? Yani a birim kök azalacaktı. Bu defa y ekseninde a birim azaltmış gibi düşünüyorsunuz. Yani yeni kökünüz sizin b eksi 2 olacaktır. Arkadaşlar bu da x2 köküdür. İşte bu eşitsizlikte tabloya yerleştirirken bakın bir kök a bölü 2, bir kök b eksi 2 dersiniz. Ama hangisinin büyük ya da küçük olduğunu bilmiyorsunuz.
Bu durumda iki durum söz konusudur. Yani burası b eksi 2, burası yine a bölü 2 olabilir. Yani hangisinin büyük ya da küçük olduğunu bilmediğimiz için iki tane eşitsizlik ifadesiyle arkadaşlar soruların çözümüne gideriz. Kökleri ötelemelerle, çarpımlarla nasıl bulduğumu gösterdim arkadaşlar. Şimdi kendi sorum olan bu derece sorusunu sizlerle çözmek istiyorum. Birebir ve örten olan f fonksiyonu x eksenini m'ye 0, y eksenini 0'a n noktasında kesiyormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle fonksiyonu böyle bir gözümüzde canlandıralım. Evet. X eksenini m'de, y eksenini n'de kesiyor. Yani burası m'ye 0 noktası, burası da 0'a n noktası arkadaşlar. Şimdi bizde neyi istiyor? Şu eşitsizliğin çözüm kümesi de bize verilmiş arkadaşlar. F x eksi 2 ve f'in tersinde 3x. Şimdi arkadaşlar sizlere x eksi 2 çarpı x artı 1 küçüktür 0 gibi bir eşitsizlik verse ne yapıyorsunuz? Buradaki kökü buluyorsunuz. Buradaki kök 2. Bunu 0'a eşitleyip buradaki kökü buluyorsunuz. Buradaki kök de eksi 1. Gidip eşitsizlik tablosunda eksi 1'e 2'yi yazıp işte artı eksi artı soruyu çözüyoruz. Doğru mu? Demek ki bu şekilde arkadaşlar olaya yaklaşacağız. Fx eksi 2'nin kökü lazım o zaman bize. Dikkat ederseniz fx eksi 2 neydi? X eksi a kalıbında kök a birim sağa ötelenir. Yani burada arkadaşlar x eksi 2'de 2 birim sağa ötelenecek. Fx'in kökü m'di. O zaman fx eksi 2'nin kökü ise m artı 2 olacaktır. Yani birinci kökümüzü m artı 2 olarak bulmuş olduk. Şimdi tersinde f3x'in bize neyi lazım? Kökü lazım. Normalde tersinin kökü nedir arkadaşlar? N'dir. Ama neyle çarpmış? 3 ile çarpmış. O zaman ben ne yapacağım? Bunu 3'e böleceğim arkadaşlar. Bu yüzden yeni kökümüz bu defa n bölü 3 olacaktır. Şimdi bunları eşitsizlik tablosunda dizeceğiz ama hangisi büyük, hangisi küçük bunu bilmiyoruz. Zaten adam ne demiş? O adam benim. Bu çarpımın değeri kaç olabilir? Şimdi bakın m artı 2 büyük olsun arkadaşlar. N bölü 3 ise küçük olsun diyelim. Bu durumda arkadaşlar çözüm kümesi bakın eksi 1'e 2'ymiş. Yani şurası eksi 1, şurası 2 olmalı. Yani bu durumda m artı 2 eksi 1 olmalı. M buradan eksi 3 yapar. N bölü 3 2 olmalı. N de burada arkadaşlar 6 yapar. Bu çarpım eksi 18 olabilir arkadaşlar. Ya da ne olur? N bölü 3 küçük kök olur. M artı 2 büyük kök olur. Bu çözüm kümesi şurasıymış. Yani burası da eksi 1'e 2'ymiş arkadaşlar. Bu durumda ne yapacağız? N bölü 3 eksi 1 ise, yani şu değer şu kökse, n'in buradan eksi 3, m artı 2 2 ise m'in de buradan 0. Yani bu defa çarpımlarının 0 olduğunu görürüz. Seçeneklerde ya eksi 18 vardır ya da 0 vardır arkadaşlar. Bu şekilde soruları çözmüş oluyoruz. Gerçekten dediğim gibi tam 10 dakikada pratik notlarımız ve bir derece sorusunun güzel bir çözümüyle bitirmiş olduk arkadaşlar. İşte AYT'de limit türev integralde arkadaşlar bunları ne kadar kullandığımı göreceksiniz. Yeni nesil soruları tıkır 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 derslerimi, videolarımı, pratiklerimi kaçırmazsanız gidersiniz arkadaşlar. Yani farklı çözüm yöntemleri böyle öğrenip kafanızı çorba etmeyin. Pratiklerimi öğrenin. Bütün denemelerde karşılığını alırsınız arkadaşlar. Bu şekilde bu dersimizi noktalıyoruz. Matematik pratiklerinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.